Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, alkış sesleri buradan geliyor çünkü ben henüz edit yapmayı bilmiyorum. Bugün de YouTube'da ilk günüm, ilk videomu çekiyorum. İlk videomda da kanalımın içeriği ve kendim hakkında bazı bilgiler vereceğim size. Ben matematik öğretmeniyim. Buradan anlaşılacağı üzere videolarımda ağırlıklı olarak matematik dersleri anlatacağım. Ama biraz daha farklı bir tarzda anlatmayı düşünüyorum. Önümde kağıtlarım var. Burada notlarım olacak. Ee, ve sınıf ortamındaymışız gibi ders anlatacağım. Çünkü benim sınıfta derslerim çok eğlenceli geçiyordu. Ve Mart'ın on üçünden beri öğrencilerime hoş geldin diyemiyorum. Sınıfa girip hoş geldin diyemiyorum. Onları çok fazla özledim. Eminim onlar da beni özlemişlerdir. Matematik korkulu bir rüya gibi olarak görünse de gerçekten bütün çocukların başaracağını düşünüyorum. Ve bundan yüzde yüz eminim. Sadece korktukları için bazen başarısız olabiliyorlar. Eee... Kendimden bahsetmeye devam edeyim. Ee, biraz duygusal bir yapım var. O yüzden lütfen yorumlara dikkat edin. Zaten kötü yorum gelmeyeceğine eminim. Neden? Çünkü bu ülkede öğretmenlere çok fazla değer veriliyor. Öyle düşünüyorum, öyle umut ediyorum. Ee, onun dışında kanalımın içeriğinden bahsedeyim. Ee, sürekli eğitim derslerim olacak. Neden olmasın? Ara ara eğlence videoları da olabilir. Ara ara gezi vlogları da olabilir. İşte ara ara ne bileyim kek videosu, yoğurt yapma videosu falan olabilir yani. Araya serpiştirebiliriz. Sürekli ders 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 olmaz zaten. Biraz da kafa dağıtmak gerekiyor. Ee, bu benim ilk videom olduğu için çok fazla ciddiyim. Aslında böyle yapım biraz daha eğlencelidir. Çocuklarla çok eğleniyoruz derslerde. Şu an kendimi fazla övdüm. Neyse biraz durayım. Onun dışında e, hangi sınıflara yönelik videolar çekeceğim ondan bahsedeyim. En önemli kısım bence burası. Ee, özellikle Haziran'ın yirmisinde e, sekizinci sınıflar için bir sınav olacağından dolayı ben hızlandırılmış bir program hazırlamayı düşünüyorum. Ee, sekizinci sınıflara yönelik hızlandırılmış ders videoları hazırlayacağım. Yani genel tekrar olarak matematik adına ve zaten onlar biraz daha şanslı e, şu süreçte. Çünkü e, işledikleri yere kadar sınavdan muaf olacaklar ve bu onlar için çok çok güzel bir haber bence. Bunları e, bu fırsata çevirip iyi değerlendirebilirler. Onun dışında yedinci sınıf öğrencilerim olduğu için yedinci sınıf konularını anlatacağım ki yedinci sınıf bence matematikte kritik noktadır. Yani liseye gelmiş matematiği başaramayan öğrencilerimiz varsa da mutlaka açsınlar yedinci sınıflar için çektiğim videoları izlesinler. Çünkü temeli yedinci sınıfta atıyoruz biz genel olarak.
Bir de K P S S e, grubu öğrencilerini unutmuyorum. E, daha çok o kitleye yönelmeyi düşünüyorum. E, çünkü sözel e, grubundan çok e, muzdarip olan, yani matematik alanı çok iyi yapan ama matematikte iki üç soru bile yapamadıkları için atanamayan arkadaşlarım var. Benim ablam da bunlardan birisi, edebiyat öğretmeni. E, onların Onlar için de videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, umarım videolarımı beğenirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir kanal olur. Ee, ben bu süreçte kendimi verimli hissedeceğim için çok mutluyum. Ee, yeni başladım. Umarım her şey güzel olur. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.